Merhaba çocuklar. Bugün bölmelerle ilgili 5 soru inceleyeceğiz. İlk sorumuzdan başlıyorum. Aşağıdaki bölme işleminde kalan en çok kaç olabilir? Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken şurası. Yani bölen. Kalan sayı hiçbir zaman bölen sayıya eşit ya da bölen sayıdan büyük olamaz. O zaman bu sorumuzda kalan sayı 8'e eşit ya da 8'den büyük olamayacağına göre kalan sayı en çok 7 olabilir. Şu şekilde de gösterelim. Eşittir 7. İkinci sorumuza bakalım. Bölme işleminde bölünen sayıyı bulalım diyor. Önce terimleri yazalım. Şurası üst soruda da yaptığımız gibi bölen. Şurası bölüm. Şurası kalan. Ve şurası aslında bize sorduğu bölünen. Şimdi biz bir bölme işleminde bölünen sayıyı bulurken yapacağımız işlem bölen ile bölümü çarpıp kalanı bulduğumuz sayıya eklemek. Yani 7 çarpı 6 eşittir 42. Bu bulduğumuz sayıya da kalanı eklersek yani 42 artı 2 eşittir 44. O zaman bu sorudaki bizim bölünen sayımız 44 olacaktır. Diğer bir sorumuz. Aşağıda verilenlere göre istenileni bulalım. Bölüneni soruyor bize yine. Böleni verdi, bölümü verdi ve kalanı verdi. Şurada üst soruda yazmamıştık ama bu sefer yazalım. Bölünen eşittir bölen çarpı bölüm topla kalan. Matematikte her zaman için ilk önce parantezin içi yapılır. O yüzden önce kalanı toplamak gibi bir hataya düşmeyeceğiz. Hemen burayı yapalım. 6 ile 14'ü çarpıyorum. Yan yana çarpma yapalım. 6 kere 4 24. Elde var 2. 6 kere 1 6, 2 daha 8. 84. Kalanımız ise neydi bizim? 5'ti. O zaman bölüneni bulurken ne yapacağız? 84'e 5'i toplayacağız ve bu bizim bölünen sayımız olacak.
Dördüncü soruda şöyle bir şema verilmiş. Şemaya göre aşağıya doğru ilerleyip soru işaretini bulacağız. Bakın biz de burada ne yapmamız gerektiğini gösteriyor. Biz burada bölme işlemi yapacağız. İlk basamağımızda 60'ı 10'a böleceğiz. Hatırlayacağımız gibi bölme işleminde eğer biz bir sayıyı 10'a bölüyorsak ve bölünen sayımızın da sıfırı varsa direkt sıfırını silebilirdik. Onun bir tane sıfır olduğu için şuradan da bir tane sıfırı silip direkt şuraya 6 yazabiliriz. Diğer adımımızda ise 6'yı 3'e bölmemiz gerekir. 6'yı 3'e böldüğümüzde de cevap 2 olacaktır. O zaman soru işareti yerine 2 sayısı yazılmalıdır. Ve bugünkü son sorumuza geçelim. Burada ise inceleyelim diyor aşağıdaki verilen bölme işlemini ve bu bölme işleminde bölünen sayı en çok ve en az kaç olabilir? Yani iki tane bulmamız gereken şey var bu sorunun içerisinde. İlk başta en azı düşünelim. Bu bölme işleminde bölünenin en az olabilmesi için üst soruda da yazmıştık. Bölünen, bölen ile bölümün çarpımı ve kalanı toplayacağız. En az olacaksa kalanın 0 olması lazım. En az da kalan 0. En çok da ise kalanın en büyük olması lazım ki bizim bölünen sayımızı artırabilsin. Burada kalan bölenden yani 7 sayısından küçük olmak zorundadır. O zaman kalan burada en çok 6 olabilir. Şimdi iki olasılık içinde bölünen sayıyı hesaplayalım. En az için bakalım ilk önce. 7 çarpı 10. Bir sayıyı 10 ile çarpmak demek sağına bir sıfır eklemek demekti. 70. O zaman burada ekleyebileceğim bir kalan olmadığı için burası için bölünen sayım 70 olacaktır. İkinci parçası sorunun ise en çoğu soruyordu. Burada ise yine 7 çarpı 10'u yapıyorum. 70'i buluyorum. Fakat bu sefer kalanı eklemem gerekecek. Kalan da en çok 6 olabileceğini biraz önce bulmuştuk. O zaman 70 artı 6'dan 76 olacaktır. O zaman en çok 76 olabilir. En az ise 70. Evet, bugünkü dersimiz bu kadar çocuklar. Görüşmek üzere.